Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımdan sesimin ulaştığı her yere, yurt içi yurt dışı herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar ben şu an işe gidiyorum ve bir ben bir de Allah, hiç kimse yok arkadaşlar. İnşallah bir 5 dakika sonra iş yerindeyim. Görüşürüz tekrar arkadaşlar inşallah. Caminin yanına gidene kadar sabah ezanımız başlarsa ezan sesimizi de çekeceğim inşallah. Evet. Herkes uyuyor arkadaşlar. Şurada bir yerde ışık yanıyor. Evet. Şu an arkadaşlar böyle havanın böyle hava bir güzel bir güzel. Sabah ezanındaki hava nedense arkadaşlar öyle temiz ve öyle güzel oluyor ki kokusu sanki bir başka güzel. Evet, biz çiğ deriz arkadaşlar. Arabaların üstüne böyle çise yağmış. Yağmur gibi. Bugün de böyle bir değişiklik yapayım istedim arkadaşlar. İşe giderken çekmek istedim. Evet. Herkescikler uyuyor. Arkadaşlar bir iki gün korktum. Çok şükür artık alıştım sabahları gelmeye. Şu an normale döndüm. Elhamdülillah. Korkmuyorum. Evet arkadaşlar, sabah ezanımız başladı inşallah. Yurt dışındaki arkadaşlarım, bu güzel sabah ezanı sizlere gelsin canım benim. Canlarım.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم.
Arkadaşlar gökyüzünde öyle güzel yıldız var ama çekmiyor telefon.
الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Şefaat ya Resulallah.
لا إله إلا الله.
Evet arkadaşlar, size bu güzel sabah ezanı dinletmek istedim. Hepinize en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Size en güzel yere Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.